Güvercin Ankara kanalından hepinize yeni bir videodan merhabalar dostlar. Kaçak kirli perçem geldi bir tane şu anda. Şu dışarıda kalmış uzun süre sanırım. Hemen yakalama çekeceğiz. Ben kuşların kümesini temizliyordum. Bir şapırtı duydum. Bakın şurada. Şöyle göstereyim size. Pislikler burada. O an bir şapırtı geldi. Baktım kendi kendine inmiş. Hemen bakın bir avuç yemle nasıl yakalayacağım şimdi. Bayağı da acıkmış. Hep birlikte anında yakalama işlemi. Ayağında marka var. Ayağında markası da var. Markasını ararız şimdilik. Bekir. Bekir diyor. Kesin bu şeyin ya. Bekir kim? Bekir Aslan mı? Bekir Aygar diyor. Bekir Aygar'ın kuşuymuş. Ararız şimdi, telefon ederiz kendisine. Güzel bir kirli. Uzun süre dışarıda kalmış. Kuş sahibine yakışır deyip sahibini arayıp teslim edeceğiz dostlar. Kendisini arayalım. Teslim ederken de video çekeriz. Şimdilik yem yesin bakalım. Hatta direkt ben bir telefonu kapatayım. Bir telefon görüşmesi yapalım. Bakalım. Dostlar kuşun sahibini iki kere aradım. Açmadı telefonu. Ben de kümesleri temizledim. Bakın bir çuvaldı az önce. İki çuval dışkı oldu bak. Tertemiz ettim. Bir saat oldu arayalı. Sahibi de belki bu videoyu izler. İzlerse de yapacak bir şey yok. Çünkü ben yarın askere gideceğim. Bu perşembe günü çekilen bir video. Yani askere gitmeden bir gün önce çekiyorum. Bunu şurada bir tane kuş olacak. Şunu şimdi alırsak ha. Tamam, şimdi kirliyi çıkartıp uçuracağız. Yani bakalım oyunlu mu oyunsuz mu? Biz de görürüz duruma göre. Pırıltı mırıltı vermedim ha. Kendi kendine inmiş. Çıksın bakalım. Kuş bilmiyor ki. Çıkmıyor da dışarı. İlk defa markalı bir kuş yakalıyorum. Hedefçi oldu direkt. Hedefe de kalkıyor. <laughs> Ha, gitti oraya kondu. Oradan da kalkar gider arkadaşlar. Orada da kedi var. Kedi saldırırsa kötü durumu. Balkona kondu. Dışarıda kalmış büyük ihtimal. Damızlık bir kuşa benziyor. Hiç uçmamış. Uçsa vururdu tap tap. Traps traps vururdu yani. Bakın orada saksı var. Saksı da taş maş yiyor. Bir şeyler yiyor. Kafasına göre takılsın. Bizden gitsin de sahibini bulur inşallah. Aa, kardeşimize de buradan selam olsun. Bekir soyadı neydi unuttum. Videoda söyledim de baktım. Şimdi yoruldum, bayağı yoruldum var ya. Şu kuşların kafeslerini temizlemek yordu beni. Bakın maşallah. Gök gümüş kafamız benekli. Çok güzel. Güzel bir şekilde yavrularını da büyütüyor burada. Yavrulara da bakalım tek tek. Hay maşallah. Bu biraz yanık kaldı dostlar. Ama olsun. İyi, durumu güzel. Anne baba bakıyor, besliyor. Çok da güzel bir şekilde büyüyecektir. Döndüğümde bunu kendime damızlık yaparım. Yaşar büyük ihtimal. Bir tık büyük olanı var. Şöyle askere gideceğim için ilgilenemedim dostlar kuşlarla tam anlamıyla. Aha gitti lan. Ha, buraya geldi. Şuraya geldi. Daha hala buraya inmeye zorluyor. Ondan sonra kuş kalktı da gidişini izleyecektim. Nasıl gidiyor, taklama atıyor falan diye. Tap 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 yapıyor. Şap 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 yapıyor. Erkek herhalde. Kızmış. Ah, şurada neyimiz varmış. Bakın bunlara biraz bir tık yüksek derecede ilgilendik bunlarla. Şöyle göstereyim size açıklıkta. Full Arap takkalı geliyor, görüyorsunuz. Stabil aynı kuşlar. Standart. Maşallah. Ha, gidiyor. Uçtu. Şuradaki balkona geçti. Geçti. Geri buraya gelecek la. Ya da balkonun içine mi girecek? Oradaki balkona girecek gibi. <laughs> Ya keşke sahibi gelse de işte şey yapsak. Versek. Oradan da ya çıkıp gittiğinde çeksem şimdi videodan sonra indirdi falan muhabbeti olur. Ben kaldırdım kuşlar yokken. Zaten şuraya da kilitleyeceğim. İçeriye gireceğim. Ha, yok hala orada. Başka bir kuş geldi. Bir tane daha mı kuş var acaba? Başka bir kanat sesi duydum. Ha, bu sefer gitti. Bu sefer gitti dostlar.
Aynen öyle, bu sefer gitti. Yok. Bu sefer gidiş o gidiş. Gitsin ya. Ben uğraşamam öyle kuşla arkadaş. Bakın burada maşallahlarımız var. İki tane, bir tane yanar döner. Bir tane Doritos çubuğun. Bir tane Doritos çubuğumuz var. Bir tane Snickers. Thank you. <laughs> Maşallah. Şöyle yemlerini falan da vereyim bunların da. Oh. Ana baba yesin kussun. Yeminizi yiyin, suyunuzu için. Şu aşağıda neyimiz varmış? Ona bakak. Hatta bir çift beyazımız büyüyor şurada. Bak size şunları göstereyim ha. Felaket oldular. Manyak bir şey oldular dostlar. Kuş geri mi geldi la? Yok. Abbas. Bakın şurada. Maşallah. Şöyle bir tane gökbenekli. Anam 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 gözüme çarptı. Gökbenekli muazzam oldu. Bakın. Sülün gibi maşallah. Ense tüyleri yok. Onlar <laughs> babası yolmuş. Gelir onlar, sıkıntı olmaz. Yani tüye girdiği zaman gelir. Çok güzel olur. Kelaynak gibi geziyor ama kanatlarda manatlarda herhangi bir sıkıntı yok. Hele ki şuna bakın. Bu bozbeneklinin çok seferleri vardı biliyorsunuz. Bakın şu kuşun güzelliğine bak. Muazzam bir bebek atmış. Gökbenekli takkalı. Maşallah. Şöyle atalım. Evet dostlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Güvercin Ankara gururla sunar. Kaçağımızı sahibine gönderdik. Uçurduk. Gider inşallah sahibine. Bana da hayırlı tezkereler dileyin. Videoyu da beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.